Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Brawl Stars'ta takılmaca oynayacağız. Evet arkadaşlar, Mr. P ile hemen girelim. Evet arkadaşlar. Şu kutuyu aldık. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, bu videonun başında sürpriz bir şey olacak. Başında ama. Sürpriz bir şey. Ah be. Şu Colt onu alır. Vallahi alabilirse alır. Ama alamadı Noob Colt. Al. Ana. O dönüp beni vurmaz herhalde diyeceğim. Evet, vurmadı Allah'tan. Yo yo yo, you are so lucky. Kime gidiyor? Ha. Kim kime geldi? Böbürlenendi. Onda gitti. Canda aldı. Kana kıstık. Anladım. Kıstık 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 kıstık. Ah. Ah. Nasıl ya? Nasıl bir şanslı bir Max? Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ah be. Öldürüyorduk arkadaşlar az kalsın. Ama öldüremedik. Evet, çıkış dedik. 112 tane şey aldık ya bir maçta. Yok artık. Evet. B ile gireceğim. Destansı. Epic Brawler. Legendary Brawler. Mythic Brawler. Süper Ender ve Ender'i bilmiyorum. Evet. Şu kutuyu alalım.
Time to rest. Have a good day, bull. Anam. Ah, arada sıkıştım. Yok artık, o kadar uzaktan da 900 vurulmaz ebem. Evet, tekrar oyna dedik arkadaşlarımız. Be free. Çok beleş, ücretsiz bir karakter arkadaşlarımız dermişim. Atmış yine. Evet, vuruyoruz şöyle. Oradan bu her şey burnunu soktu ya. Evet arkadaşlar. Brock'la girelim. Time to Brock. Time to rest. <laughs> Carl speak to me. Herkes speak to me. Nani'ye doğru gelin arkadaşlarımız. Kim kime geldi ve bürlenendi olmadı. Ya neden böyle? Devam ediyoruz. Rus. Arkadaşlar. Multici süpermen. Evet arkadaşlar, kutuyu alalım hemen. 60 yine yar diyorum da yaranamıyorum. Sen olsan bari biz olduk bari. Sen olsan bari biz olduk bari. O sen olsan bari. Danananan. Kim kime geldi böbürlenendi. Oo.
O. Oba. Arkadaşlar kaçtık Sprout'tan. Sprout da güçlü çıktı ya. Al, al, al. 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 Ya ne ballısın ya bu. Tekrar oyna dedik. Dedik. Ah. Bum bum çık. Bum bum. Time to rest. Time to rest. Time to rest. Ne ballı rest. The beep, the beep, the beep, the beep. The beep. Öldürdüm arkadaşlar. Evet, şunu aldık. Şu Piper vurmazsa. Öf. Aldım arkadaşlar. Biraz bal aldım. Oradan vurabiliyor mu Gale'i? Buraya girdim. Hayır, hayır, hayır ya. Elim orada takılı kaldı arkadaşlar ya. Tekrar oyna dedik. Dili kalbe indir. Ya bakmadan yaptım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar. Şuradaki bir sürü kutuyu alabiliriz. Sıkıntı çıkmazsa. Ya bir tanesini alabilmişim kutuların. Arkadaşlar. <clears throat> Öf, cine bakın arkadaşlar.
Time to rest. Nickel. Ah. Öl. Ölmüyor. Heh, arkadaşlar ya sonunda öldü. Öldüremedim bir türlü. Arkadaşlar ama bir kez vurabildik ya. 2-3 kez vurabilseydik. By me. Zombie. Ah be. O öldürdü ilk ya. Onun avantajı vardı tabii. O öldürdü. Hayda bitmiyor. Evet arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Bunu kolda vereceğim arkadaşlar. O da 9 seviye olacak ama sadece yükselt. 199 mu? Bunu para olarak veriyor. Ben de neyi para olarak veriyor diyordum. Neyse arkadaşlar. Ortadaki yuvarlak butondan kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada video like atmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gitmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.